Kızıl Elma milletimizin geçmişten beri gelen bir ülküsü. Kızıl Elma yaklaştıkça uzaklaşan ulvi hedef. Bizim de insansız hava araçları serüvenimize ilk atıldığımız günden beri Kızıl Elmamız ülkemizin ilk insansız savaş uçağını yapmaktı. Bundan 20 sene önceyi düşündüğünüzde insansız hava aracı dediğinizde insanlar o ne demek diyordu yani. Pilotsuz uçak, pilotsuz uçak mı olur diyordu.
En önemli engeller zihinlerdeki engeller. Dolayısıyla bizim o zihindeki engelleri aşmaya çalıştık her zaman yani.
Abimin şöyle bir özelliği vardı. Kafasına koyduğu işi muhakkak yapardı. Abimin tuttuğunu koparan yapısı Selçuk'ta da var.
Şimdi son hazırlıklara yapılıyor. Tabii bu testi aslında biraz daha bir iki gün önce planlıyorduk ama bazı aksaklıklar oluyor. Böyle geçmişten de mesai saati dışında, normal hava koşulları dışında birçok anımız var.
Öyle her baba yiğidin göz önüne alabileceği bir şey değil.
Dönüm noktaları vardır mesela bu serüvende. O dönüm noktalarından bir tanesi de
Bizim bürokrasi karar vermedi.
Cihazları aldılar bizden. Bunu yaşaması babamı şok etti. Yani bırakma noktasına geldi yani.
Bak bu önemli bir parça. <laughs> Takoz aslında işini çok iyi yapıyor. Uçağın önüne koyuyorsunuz ve uçak hiçbir yere gidemiyor. İşte bunu kaldırmayı bilmezsen, toplum bunu kaldırmayı bilmezse asla uçak da yapamazsın, havacılıkta tarih de yazamazsın. Biz bunu yapacağız. Bundan sonraki nesiller uzay araçları yapacak. Ama takozları kaldırmayı beceremezlerse hiçbir şey yapamayacaklar. Yüzyıllardır olduğu gibi.